Hisar'da başlıyordu, sahaflarda yok satacak güneşi küstüren hikayemiz. Kereste tüccarıyla meşkeden anadan doğma, hijyen kokan himayemiz. Mahallenin paşası olacaktı. İhtimam ve vehimle terbiyelendi bebe, iyi giyimli bir muhallebi çocuğuna kim diyebilirdi sünepe? Anneciği ne olur ne olmaz dedi paşasına, sen evinde otur. Sessiz ve karanlık gecelerde kovboyculuk mu olur? Merak ederdi paşa, nasıl olurdu gece yarısı oyunları? Şarkı söyleyerek sayardı gece, uyku öncesi koyunları. Severek okudu yıllar boyu, fakat mahallesi artık mest etmiyordu onu. Anneciği, madem öyle yürü paşam dedi, yolun gece sefasının yolu. 17'sinde varabildi gece sefasına ve ona nazikçe sordu. Bana kollarını uzatsan biraz, kolun yorulur muydu? Gece sefası süzdü paşayı, açtı rakısını, verdi gelen hüzne kulağını. Zülfü görenlerin bahtı siyah olur dedi paşa. Büyüledi gece sefasını. Gece sefası duydukça sesini paşanın, mutluluktan akıyordu gözü. Muhabbet kuşu olmak istiyordu paşa, nevi şahsına münhasır özü. Muhtacım diye seslendi gece sefasına. Elini uzattı ellerine. Canından çok seviyordu, neyi sevse büyüsü yansıyordu sözlerine. Uçakları durdurabileceğine inanırdı paşa. Nitekim de durdururdu. Yıldızların altında bir gönlü sarhoş rakısı bitmeden doldururdu. Ay tutuldu, yıldızlar kaydı. Verdi herkes kulağını paşaya. Beklenen şarkı geceye yayıldı. Güneş hiç çıkmadı dışarıya. Dünya durdu, şarkılar durmadı. Artık gündüz olmuyordu. Geceye küsüp kaçan güneş yıllar önce batmış, dönmüyordu. Ne hemşireler, ne mühendisler meyletti, girmedi paşa dünya evine. Güneşi doğduracak bir sevgi istiyorum diye ekledi sözlerine. Sandı ki gecenin yalnızlığı ancak şiirlerde, romanlarda olur. Yalvardı bilinmeze, bana bir akıl ver. Gece güneşsiz ne olur? Bilinmezden bir ses, gözlerin doğuyor gecelerime diye fısıldadı. Paşa nameleriyle karıştı fezaya ve güneş geceye yeniden parıldadı. Aşıkların aşığıydı gece sefasının paşası. Hep böyle bildiniz siz. Gecelere doğan güneş, Mesut Bahtiyar'ı 32 mısra dinlediniz.